Herkese merhabalar sevgili dostlar. 28 Haziran Salı günü Ankara Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Kocaeli tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Dileyenler onu da seyredebilirler arkadaşlar. 9 koşu bir program var. Gördüğünüz üzere Ankara'da. Bu 9 koşuda arkadaşlar 4 adet kum, 5 adet çim pist yarışı izleyeceğiz. İlk altılı 2'de başlıyorken ikinci altılı ganyan 4. koşuyla birlikte saat 3.30'da start verilecek. Şart 4, Yamak 3, aprantilerin bineceği 4 yukarı Arap atlarının 2100 mesafe kum piste çıkacakları bir yarış izleyeceğiz arkadaşlar. İlk ayaktan bir tekle başlayacağız. Tabii ki birazcık riskli olacaktır ama burada bu at varken ben açıkçası başka bir at yazmak ne kadar doğru bilemediğim için bu atı tek vermek istiyorum. Çelik Kalkan arkadaşlar, 5 numaralı safkan, açık yarışlardan çok bildiğimiz bir isim. Şart 4 bir yarışta şu anda yani 101 handikapı 24 gün evvel start alıp 5. olmasıyla beraber Çelik Kalkan'ı ben burada çok yüksek bir şans veriyorum. Arkadaşlar şöyle idman gösterelim. 45, 29, 70 rahat tempo bir idmanla geliyor. Çok yanıltıcı bir idman, yani iyi bir derece değilmiş gibi gözükmesinden dolayı söylüyorum bunu. Ancak safkanın herhangi bir sakatlık durumu vesairesi veya uzun bir verdiği arada olmamasıyla beraber şu anda bu safkan çok net bir şekilde ağır favori konumuna geliyor. Tabii ki burada bir özellikle beğendiğiniz bir isim varsa, örneğin kim olabilir bu? 2 numara Diavasi olabilir, 4 numara Caymaz'ın olabilir veya başka bir isim, Asrasyat veya başka birisi varsa eğer şayet onu da düşünebilirsiniz ama 5 numaralı Çelik Kalkan tek veriyorum. Ben yani bu koşuya açıkçası Çelik Kalkan varken başka at yazmayı doğru bulmadığım için böyle düşünüyorum. Geçelim ikinci koşuya. Şart 4, 3 yukarı İngilizler 2000 mesafe kum pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda 6 safkan start oluyor. Bu 6 safkan içerisinde baktığımızda bir safkan haricinde hepsi 12 gün arayla geliyorlar. O bir safkanda 51 günlük bir arası var. Arkadaşlar bu koşuda Punch Mahal 12 gün evvel ikinci olmuş olan safkan şu anda bu grubun bence favorisidir. Ahmet Çelik biniyor. 60,5 kiloda start alacak olan 2 numaralı safkan. En yüksek şansı bu ismi veriyorum. Hem son yarıştaki performansına istinaden hem de zaten 5 yarıştır tabela yapıyor olmasıyla beraber ve 2.08 92'lik derecesi galibiyet elde etmeye yeterli bir derecedir. Uzun da gitmesiyle ilgili bir problem olmadığını da biliyoruz. Şöyle bir idman da göstereyim sizlere. Punch Mahal hazır. 51-80 24-20. Mesela Şanlıtay da yine iyi durumda. My Pride da iyi bir idmanla gelmiş buraya. Yine White Spear de öyle diyebiliriz. Baba Anca da birazcık daha yavaş bir tempoda gelmiş olabilir. Bir şey fark etmez yani bana sorarsanız. Ama Punch Mahal arkadaşlar öncelikli safkandır. İkinci isim olarak birini tercih edecekseniz şayet burada 3 numara Şanlıtay. Üçüncü safkan olarak 4 numara Baba Hancı diyebilirim. Baba Hancı uzun arayla geliyor olmasına rağmen kalitesiyle bir şeyler yapabilir. Burada az safkan varken hazır. Airman'e de yine şans verebiliriz.
Yani 2 numara Punch Mahal önceliğiniz olsun. Daha sonrasında genişletmek istiyorsanız burada yazılmayacak bir isim yok. 2 numara öncelikli, devamına beğendiğiniz safkanlardan yazılabilir. 2 numarayı tek vermiyorum burada. Niye tek vermiyorum? Çünkü geçilme ihtimali vardır. Yani 1 numara da geçebilir, 3 numara da geçebilir, 4 numara da geçebilir. Özellikle ilk 4 safkan arkadaşlar. Gelelim 3. koşuya. Satış 2, 3 yaş İngilizler 2200 mesafe çim pist yarışı arkadaşlar. 2 numaralı safkan Simonetta burada favorimdir. Yani çok net bir favori isim. Bir hafta evvel 3. olmuş, bir önceki yarışını kazanmış bir safkandan bahsediyoruz. Burada 45 handikapı ile beraber 56 kiloda koşuyor olması büyük bir avantaj onun için aynı zamanda. Bu safkanın yanına bir hafta evvel 3. olan bir safkan daha var burada. Coral Storm. 5 numaralı safkan Mehmet Salih Çelik bilecek ona da. Bu safkandan da iyi bir performans bekleyebiliriz arkadaşlar. Bunun haricinde buraya yazılacak bir isim varsa Vivo Perley belki düşünülebilir, 1 numaralı safkan, ama ben fazla genişletmek istemiyorum diyenler varsa şayet 2 numara Simonetta ve 5 numara Coral Storm yeterli olacaktır. 2-5 yeterlidir. Dileyenler 1 numara öncelikli olmak üzere yanına ilaveler yapabilirler. 1 numaradan sonra 4 numaraya öncelik verebilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Dördüncü koşu 17 handikap 3 yukarı İngilizler 1900 mesafe çim pist yarışı arkadaşlar. Burada 1 numaralı safkan 12 gün evvel 3. olmuş olan Aybars'tan bahsedeceğiz. Ve 24 gün evvel yarış kazanmış olan Neurosurgeon 6 numaralı safkandan bahsedeceğiz. Arkadaşlar bu yarışta bu iki safkandan birisi kazanabilir. Bir de 2 numara Angel Alia ve 3 numara Baronial var. Tabi Vedat Abiş'in birinci 4 numara Just Unique yine kesinlikle bahsedilmesi gereken bir safkan olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir genel baktığımızda 1, 2, 3, 4 ve 6 numaralı safkanlardan özellikle burada bir yüksek tempoda iyi bir yarış son 400 metre bekleyebiliriz. Birbirleriyle bir arada koştular mı, birbirlerini buldular mı çok iyi bir tempoda muazzam bir yarış seyri bize açıkçası yaşatabilirler. Burada hangi ismi daha ön planda görüyorsun diye soranlar için arkadaşlar şöyle söyleyeyim. 1 numara Aybars'ı ve 6 numara Neurosurgeon'u daha avantajlı görüyorum. 6 numara çok dinlenmiş vaziyette geliyor. Bir kere bu çok önemli bir unsur burada. Ve son yarışını kazanmış bir safkan. Mesela 3 numara Baroniel'e kıyasladığımızda bunu söyleyebiliyorum. Çünkü Baroniel de 24 günde geliyor ama son yarış 5.
Öte yandan Just Unique, Vedat Abiş burada iyi bir yarış çıkartıp bu atı yukarılara taşıyabilir ama atın kendi halinin geldiği nokta üçüncülük, dördüncülük olmuş. Yani Vedat Abiş'te birincilik, ikincilik mümkündür. Ama bu grup içerisinde diğer atlar da boş durmayacaktır. Yani mesela Angel Alia 17 gün evvel 3. olmuş olan bir safkan. Bu mesafedeki en iyi derecesini çok kale almayın. Safkan 3 yaşında bir isim. Bu arada bu da onu zorlayacaktır. Ona da değinelim. Angel Alia ilk defa burada şöyle söylemek lazım. 3 yaşında bir safkan olarak hani bu en iyi derecesini kale almayın diyorum. O çünkü bir mesele değil. Hani bu yarışta kesinlikle iyi yapacaktır. O kötü koştuğu bir koşunun derecesi. Bu yarışta 4 yaşındaki safkanlarla ve bir tane de 7 yaşında bir safkanla start alacak. Yani bu onu çok olumsuz etkileyebilir yarış esnasında. Yani bunun haricinde bu koşuyla ilgili şunu söyleyelim. 1 numara Aybars zaten net bir isim. 6 numara Nörosurgeon net bir isim arkadaşlar. 1-6 yazdıktan sonrasında 2, 3 ve 4 numaralı safkanlardan ilave edip etmemek size kalmıştır. Bu üçüyle ilgili bir sıralama vereyim geriye kalanlarla ilgili. Yani 1-6 yazdıktan sonraki sıralamayı söylüyorum arkadaşlar. 1-6 daha sonra arkadaşlar sıralamamız şu şekildedir. 2, 4, 3. Bu şekilde yapmanızı öneririm. 2 numaraya yine de Angel Alia zorlanacak olsa da ben bir şans vermek gerektiğini düşünüyorum. Düşük kiloda olmasıyla beraber de o dezavantajı da kapatabilir. Bu şekilde geçiyorum. 5. koşu. 15 handikap dişi 4 yaşlı Arap atları 2200 mesafe çim pist yarışı. Arkadaşlar 12 safkan var burada. Bu 12 safkan içerisinde bir tek önerimiz var sizlere. Açıkçası normal bir şartlarda bu safkada ben tek vermem. Ama şu anda bu grup içerisinde çok ön plana çıktığı için 2 numara Akkuş Kızı tek diyorum. Akkuş Kızı son yarış kötü geldi. 28 gün evvel 7. oldu. Ancak evvelki iki koşusunu kazanması ve bir önceki yarışta ikinci, bir önceki 3. olmasıyla beraber bu safkada burada açıkçası tek veriyorum arkadaşlar. Rakip olarak belirtilebilecek isimlerde mesela kimler var? Bir numara Gülbiten dediğimiz zaman bu safkan son yarışta kötü geldi. Bir önceki yarışta da 6. oldu. 3 numara Safiş desek 2 yarıştır çok kötü performansı var. Müslüm Çelik biliyor olmasına rağmen yani bir şey değiştirmeyecektir. Bu at iyi gelse ne olur? 5. 4. olmuş en iyi yarışları son 6 yarışta. 4 numara Lollipop desek arkadaşlar o da 45 günlük bir arayla geliyor. Kubat Kızı deseniz bir hafta evvel 3. olmuş. 6 yarışta bu 3. haricinde yalnızca bir tane 5.liği var. Kız Hanım desek 10 numaralı safkan yine tabelası olan bir isimden bahsediyorum. Bu da 35 günlük bir arayla geliyor ve 6 yarışta yalnızca bir ikincilik bir dördüncülük çıkarmış olan bir isim konumunda arkadaşlar. Akkuş Kızı 2 numaralı safkan bu sebeplerden ötürü bu koşuda tektir diyorum. 2 numara Akkuş Kızı. 5. koşu arkadaşlar.
6. koşuya geldik. 16 handikap 4 yaşlar 4 yukarı Arap atları 1200 mesafe çim piste çıkacaklar arkadaşlar. Kısa mesafe bir yarış, kesinlikle performansı çok önünde olacağı bir koşu. Ancak burada tek atma gibi bir durumumuzu sağlayacak bir safkan olmadığı için elimizi kuvvetli tutmakta fayda görüyorum. 21 gün evvel kazanan bir isim Yılmaz Hoca. Alternatif tek olabilir. Onda kesinlikle bir problem yok bu safkanla ilgili ama %100 bir tek değildir, onu belirteyim. Yılmaz Hoca burada 61 kiloda iyi bir yarış çıkartabilir. 1.18.86'lık derecesi var. Son yarış kazanmış ve 21 günlük bir dinlenmeyle giriyor ve kısa bir yarış koşacak. Kendi ideal temposunu bulduğu takdirde bu yarışı ideal mesafesinde kazanacaktır. Lakin rakipleri var. Kuvvetli rakipler. Örneğin JTMO 7 gün evvel 3. 7 gün evvel kazanmış. Bir önceki yarış 3. olmuş. 6 yarıştır galibiyet ve tabelalarla gelen bir safkandan bahsediyoruz arkadaşlar. Mehmet Akyavuz binecek burada. 1.20.58'lik bir derecesi var fakat yarışın temposuna göre bu safkan bu yarışı kazanabilir arkadaşlar. O yüzden bu ihtimali göz ardı etmemek lazım. Tabi Yılmaz Hoca da formda geliyor. Yani o formda geliyorken burada JTMO'ya fırsat kalır mı kalmaz mı bunu açıkçası kestirmek zor. Şöyle söyleyeyim ki Yılmaz Hoca eğer bir engellenirse bazı atlardan dolayı yer bulamazsa, edemezse, çıkamazsa o zaman belki JTMO'ya büyük bir fırsat doğabilir. Arkadaşlar Bay Becerik 1.23.19'luk bir derecesi var ancak bu safkanın ben çok daha iyi bir derece yapacağını kesinlikle inanıyorum. O yüzden burada 4 numarayı da yazmanızı öneririm Müslüm Çelik'le birlikte, yani bu derece gerçeği yansıtmıyor bana sorarsanız. Ondan sonra arkadaşlar bu isimleri yazdıktan sonra 1.18.48'lik bir derecesi olan 10 gün evvel 3. olmuş olan Emrah Sincan'la birlikte ACB'ye 6 numara 51 kiloda start alıyor arkadaşlar. Geniş kuponlar için %100 bir öneridir. Bu safkan kesinlikle ihmal etmeyin. Ve yine geniş kuponlar için bir diğer önerimiz arkadaşlar Dilber Fırtınası Mücahit Bayır'la start alacak. 5 gün evvel ikinci oldu. 1.19.66'lık bir derecesi var. Düşük kilo ile beraber burada yine fırsat kollayacak olan bir safkan konumunda diyebiliriz arkadaşlar. Tekrarlamak gerekirse 1 numara avantajlı safkan, 3 numara ikinci isimdir arkadaşlar. 4 numara, 6 numara ve 7 numarada geniş kuponlarda, yani özellikle kuponu genişletecekleri arkadaşlar için önemli önerilerdir diyorum arkadaşlar. Geçiyorum 7. koşuya. Bu arada bu koşuya geçmeden hemen bir şey belirtmek istiyorum. Şurada biliyorsunuz ki Akkuş Kız'ın tek geçtik. Bunu ilk altılıda tek geçmek istemiyorsanız tek geçmenize gerek yok ama ikinci altılıda tek geçmenizi öneriyoruz arkadaşlar. 5. koşuda 2 numaralı safkanı. Gelelim şimdi 7. koşuya. Arkadaşlar bu koşuda kısa vadeli 4 yaş Arap atları 1900 mesafe çim piste çıkacaklar. 1 numara Everest çok iyi performans bekleyeceğimiz bir safkandır. Yıldırım İzi 4 gün evvel koştuğu için ben bu yarışta şans vermiyorum. Bir de mesafe de uzun, grup da sert. Ama 3 numara Şah Ahmet ve 4 numara Yener Bey'den iyi bir performans bekleyebiliriz. Bir de arkadaşlar 5 numara adı var. Uzun bir sürecin ardından burada geri bir dönüş yapabilir. Silahlı yine Vedat Abiş'le birlikte iyi bir yarış çıkartabilir. Bu sefer onun gerçekten bir uzun arası var. 48 günlük bir arası var. Yani burada enteresan bir koşu. Hiç riske almak istemeyenler burada 2 numarayı da dahil ederekten 1, 2, 3, 4, 5, 7 şeklinde bir kupon da mesela yapabilirler. Hatta yani yazmışken elime mi yapışacak, 6 numarayı da yazayım Ahmet Çelik'le gelir ters köşe yapar bize deyip onu da yazabilirsiniz. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 şeklinde bir geniş kupon olabilir. Şimdi ben size küçük ölçekte ve orta ölçekte de kupon vereceğim burada. Küçük ölçekte yapacaklar için arkadaşlar 1 numara Everest çok formda gelen bir safkan, kesinlikle yazılsın derim. Everest'in yanına ikinci at önerisi olarak 9 gün evvel bir ikinci ilkede de Şahabet diyoruz. 3 numaralı safkan ve üçüncü bir at olarak da arkadaşlar adı var. Yarış görmesinden istinaden yazılabilir. Bu küçük kupondur arkadaşlar. 1, 3, 5 şeklinde. Orta ölçek bir kuponda Silahlıyı ve tabii ki burada Yener Bey'i dahil etmeyi avantajlı olarak öncelik verirsiniz. Daha sonra Yıldır bizi de ve Erciyes Fırtınası'nda yine yazarsınız diyorum. Geniş kupon haline dönüştürürsünüz. Bunu istediğiniz şekilde verdiğim sıralamadan gidersiniz. 8. koşu meydan 2 yaş İngilizler 1200 kum pist yarışı arkadaşlar. 4 numara Sabırhan çok büyük favoridir. Sabırhan'ı burada tek atabilirsiniz. Rakip isteyenler buraya Vedat Abiş'le birlikte Sesto Elemento 5 numaralı safkan ilk kez start alacak. Skyrunner 6 numara Ahmet Çelik'le ilk kez start alacak. İki kez çimde 5. ilk kuma ilk defa çıkıyor. Stark Gold 7 numaralı safkan buraya yazılabilecek bir diğer isim konumundadır. Şöyle bir idman gösterelim arkadaşlar sizlere. Stark Gold'un ne kadar iyi bir idman yaptığını görüyorsunuz. Onun dışında Sabırhan zaten performans olarak burada iyi bir yarış çıkartacak bir safkandır yine. Baktığımızda arkadaşlar böyle güzel bir yarış bizleri bekliyor. 4 numara avantajlı isteyenlere alternatif tek. Yanında 6, 7, 5 numara yine arkadaşlar yazılabilir konumdadır diyorum. 9. ve sonuncu koşu şart 3 dişi 3 yaşlı İngilizler 1300 mesafe kum pist yarışı arkadaşlar. 2 numara Kerrigan'ın 14 gün evvel ikinci olmuş olan safkan burada avantajlı isimdir. Vedat Abiş'le birlikte Lucky Daisy 4 numaralı safkanı yine buraya yazmanızı öneriyorum. 5 numara Zamane bir diğer ilave olabilir. Zamane birazcık daha sürpriz bir isim arkadaşlar. Burada onu belirteyim ama 1.23'lük bir derecesi var. Ya bence hiç sürpriz olmaz açıkçası bu yarışta gelirse. Müslüm Çelik'le birlikte Gül Nişan 7 numaralı safkan arkadaşlar. 1.21.35'e düşmüş olan bir safkan burada en iyi dereceye sahip. Kesinlikle yazıyoruz diyorum. Ve 1 numara Space Walk arkadaşlar kalitesiyle birlikte ön plana çıkmış olan bir diğer safkan kesinlikle yazılması gerekir. 1 numara, 2 numara burada sağlam atlar arkadaşlar. Daha sonra genişletecekler için 4 numara, 5 numara ve 7 numaralı safkanları. Bir de arkadaşlar 9 numara Kayti Hanım da yine burada sürpriz yapabilir. Bu isimleri de veriyoruz sizlere. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz. Diğer bir videomuz arkadaşlar Kocaeli tahminleri de yayındadır. Onu da seyredebilirsiniz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, dilerseniz de katıl üyesi olmayı unutmayın diyorum. Herkese de bol şanslar diliyorum.